Öğretmenlerinizin oluşturduğu öğretim planlarını ve öğretim planlarına bağlı olan içeriklerle olan çalışmalarını ana sayfanızda bulunan öğretim planları modülüne tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Öğretim planları listesinden sınıf ders öğretmen filtrelerini istediğiniz doğrultuda doldurup plana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Açılan pencerede öğretim planlarında yer alan ünite konu ve bunlara bağlı olan içerikleri görüntüleyebilirsiniz. Konuların üzerine tıkladığınızda işlenmiş konu ve kartları kontrol edebilirken, aynı zamanda konuyla ilgili verilen ev çalışmalarında öğrencilerin başarı grafiklerini görebilirsiniz. Konuların en altında bulunan planı düzenle seçeneğiyle öğretmenin öğretim planı genel tablosuna ulaşabilir, gerekli kontrol ve düzenlemeleri yapabilirsiniz. Bu tablodan işlenen konuları yeşil renklenmesi sayesinde takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yine öğretim planları modülüne tıkladığınızda tüm öğretmenlerinizin gönderilen ev etkinlikleri sayısını atamalar sütunundan görüntüleyerek öğretmen performanslarını görüntüleyebilirsiniz.